Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ekim ayının ortalarına geldiğimiz şu günlerde özellikle mezun öğrencilerimizde anlamsız bir telaş, anlamsız bir panik havası gözlemliyoruz. Bu arkadaşlar zaten mezuna bırakarak psikolojik baskıyı peşinden kabul etmiş durumdaydı. Bunun yanına bir de hocam ben çok çalışıyorum, saatlerce çalışıyorum ancak sonuca ulaşamıyorum, netlerim artmıyor şeklinde serzenişlerini duymaktayız. Güzel kardeşlerim, üniversite sınavına hazırlanmak bir süreç. Bu süreci ne kadar iyi planlarsanız, ne kadar sabırlı olursanız, ne kadar kararlı olursanız başarı ancak o şekilde gelecektir. Telaş yaparak, panik yaparak, soğukkanlılığınızı kaybederek emin olun başa dönersiniz, emekleriniz boşa gider, geçen sene aldığınız sıralamayı dahi bulamayabilirsiniz. Çok çalışmanın yanında bize gerekli olan üç önemli unsur var. Bunlardan bir tanesi soğukkanlı olmak. İkincisi sabır, üçüncüsü ise kararlı olmak. Fatih Sultan Mehmet'ten örnek verelim. Büyük Sultan İstanbul'u fethederken ne demişti? Ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni alır. Ya Atatürk ne demişti? Ya istiklal ya ölüm demişti. İşte kararlılık bu. Sen her ne şartlarda olursa olsun ben üniversiteyi kazanacağım, başaracağım, istediğim yere gideceğim diye bilinçlenir. Bu uğurda çalışmalarını devam ettirirsen unutma, başarı sana mutlaka gelecektir. Şimdi karar ver güzel kardeşim. Ya panik ya zafer. Ya telaş ya galibiyet. Ya istikrarsızlık ya da istediğin bölüm. Karar senin.